Bir kış masalı gibi, kar tanesi gibi, üşürsem sar bedenimi.
Hani verdiğin sözler, nerede o eski günler, uzun geliyor geceler.
Bugün de aynıyım, kader mi varsızın, her şeyin farkındayım.
Gözlerim seni özler, yollarını da gözler, uzun geliyor geceler.
Caddelerde hep izin, odandaki resmin, başucumdaki hayalin.
Kilit olan kalbin, açar mısın sevgilim, unutamam bilirsin.
Ver bir zola arkadaş, durma sen de uzaklaş, gençliğinle vedalaş.
Bir arkadaş, durma sen de uzaklaş, gençliğinle vedalaş.
Hayatın oyunu, kafandaki sorunu bırak boş ver arkadaş.
Demek ki çok sevmişim, sana gönül vermişim, bu yüzden bu haldeyim.
O güzel gözlerin, bunlar senin eserin, unutamam bilirsin.
Unutamam bilirsin.